Miyavla. Kadınlar bal mumu gibidir. Onları nasıl eğitirsen öyle olur.
Kadına tasma takıp sokakta gezdirdi. İstanbul'un en kalabalık bölgelerinden Beyoğlu'nda çekilen görüntüler büyük tepki topladı.
Yürü bakayım. Yürü. Ellerini yürü. Yürü bakayım. Miyavla. Gel. Miyavla.
Sosyal medyada yayılan videoda bir erkeğin bir kadına tasma takarak kalabalık cadde ortasında dolaştırdığı, kadının ise yerde sürünerek miyavladığı görüldü. Olay sırasında çevredeki vatandaşların sessiz kalması dikkat çekerken videonun sosyal medyada hızla yayılması infiale yol açtı. Görüntülerdeki erkeğin "kadınlar balmumu gibidir, nasıl eğitirsen öyle olur" sözleri ise tepkileri daha da artırdı.
Kadınlar bal mumu gibidir. Onları nasıl eğitirsen öyle olur.
Tepkilerin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Güvenlik Şube Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınan elli yedi yaşındaki kadın ve yirmi bir yaşındaki erkek çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.